Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için pratik bir tarif hazırladım. Önce tost ekmeklerimi ikiye bölerek başladım. Siz dilerseniz normal ekmeği ince ince dilimleyerek de kullanabilirsiniz. Benim elimde bugün tost ekmeği vardı, tost ekmeği kullandım. Diğer malzememiz de yumurta. Yumurtama biraz tuz ekledim ve bir çatal yardımıyla çırptım. Siz dilerseniz çırpıcı da kullanabilirsiniz. Omlet yapar gibi pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yumurtamı çırptım. Bu tarifime ister yumurtalı ekmek diyebilirsiniz, isterseniz tost diyebilirsiniz. Tava tostu yani. O şekilde hazırlayacağım. Yumurtalarımı çırptıktan sonra bir tavaya birazcık yağ alıyorum ve kısık ateşte ocağımın altını açıyorum. Bir yumurtamı tavama döküyorum ve yine omlet yapar gibi tavamı hafifçe yayıyorum. Bu aşamada tost ekmeklerimin bir tarafını hemen yumurtaya batırıyorum ve ters çeviriyorum. Yani iki tarafı da yumurtaya bulanmış olacak ekmeklerimin. Bu şekilde yine kısık ateşte yumurtalarımın bir tarafı pişene kadar bekletiyorum ekmeklerimi. Yumurtalarım pişince bir spatula yardımıyla ekmeklerimle birlikte yumurtamı ters yüz ediyorum. Ekmeklerin dışında kalan fazlalık yumurtaları ekmeklerin üzerine doğru katlıyorum. Ben size daha rahat şekilde gösterebilmek için ocağımı en kısık ayarda çalıştırmıştım. Siz birazcık daha harlı ateşte yapıyorsanız daha pratik bir şekilde, daha çabuk şekilde katlayıp yumurtalarınızı bitirebilirsiniz. Hem çok pratik hem de ekonomik bir tarif olmasına rağmen oldukça doyurucu ve besin değeri de yüksek yumurtadan dolayı. Hazırlaması ve pişirmesi yaklaşık 10 dakika kadar sürüyor. Yani omlet yaparmışsınız gibi kısa bir sürede hazırlayabileceğiniz tostlarınız oluyor.
Katlayıp hazırladığım yumurtalı ekmeklerin üzerine birazcık ketçap ve salçayı karıştırarak sürdüm. Siz dilerseniz sadece ketçap da kullanabilirsiniz veya sadece salça kullanabilirsiniz. İkisinden de hoşlanmıyorsanız hiçbir şey sürmek zorunda değilsiniz. İçine bir miktar da peynir koydum. Siz isterseniz mozzarella veya başkaca eriyen peynirleri de kullanabilirsiniz. Ben kaşar koymayı tercih ettim. Ve ekmeğimin bir tarafını diğerinin üstüne gelecek şekilde kapattım. Şimdi de bir yanını kızartmaya bırakıyorum. Tostumun bir yanı kızarınca diğer tarafını çeviriyorum ve aynı şekilde onu da kızarmaya bırakıyorum. Tostların yapılışını bir kere daha göstermek istiyorum. Ekmeklerin bir tarafı yumurtaya bulanınca hemen diğer taraflarını ters yüz ediyorum. Yumurtanın parçalanması, hafifçe dağılması sizi korkutmasın. Zaten içeriye doğru katlayacağımız için dış kısımlarını, buraları çok önemli değil. Bu tarifi isterseniz sebzeli, domatesli ya da sucuklu olarak da hazırlayabilirsiniz. Onları da denedik. Onlar da çok güzel oluyor. Yine bizim evin sevilen lezzetlerinden. Umarım siz de beğenirsiniz. Yumurtaları da tek tek kırmak zorunda değilsiniz. Hepsini bir kapta kırıp çırpabilirsiniz. Ben size gösterme amacıyla tek tek yaptım yumurtalarımı. O şekilde yaparsanız, yani hepsini birlikte kırıp çırparsanız çok daha pratik olacaktır. İster sabah kahvaltısında, ister sahurda kolayca hazırlayabileceğiniz bir tarif olsun istedim. Öğrenci de olsanız, çalışan da olsanız çok kısa bir sürede hazırlayabileceğiniz bir tarif. Umarım beğenirsiniz. Denerseniz yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız da çok sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.